Yeni bir maç gününden herkese selamlar. Sabiha Gökçen'deyim. Kanalın aracı geldi aldı. Kanala doğru yola çıkıyoruz. Arjantin Premier Lig ikinci aşamada San Lorenzo evinde Racing'i ağırlıyor. Kanala girişimi yapıyorum. Maç öncesi yine her zamanki gibi dağılışa göre kadrolarımı not aldım. Off-tube'a geçtim. Yerleşimimi yaptım. Çene suyu olmazsa olmaz. Maç zamanı.
Ve ilk düdük geldi. Mücadeleye konuk Racing başlıyor. Racing San Lorenzo deplasmanında bu müsabakanın anlatımında ben spikeriniz Taha Burak Yavuz. Maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağım. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Girotti geliyor. Girotti'nin vuruşu topu ağlarda gol! 11'de öne geçiyor San Lorenzo. San Lorenzo'nun ikinci aşamadaki 5. golü Federico Girotti'den geliyor. İşte burada Giay'ın vuruşunda Piovi'nin elle müdahalesi, VAR incelemesinin ardından Girotti'nin vuruşu sevincini tribünlerle paylaşıyor ki siz ne dersiniz bilmem ama bana göre en güzel gol sevinçlerinden biri. Açılan top, hata devam ettirme çabası, bir vuruş, mükemmel gol! Süper gol! İnanılmaz gol Leonardo Sigali! Kaptan sahneye çıkıyor. Uzak mesafeden Augusto Batalla'yı enfes avlıyor. İşte burada Ojeda ceza sahası içerisine çevirmek istedi. Savunma girdi araya. Sigali kontrol, kaleye gördü vuruşu. Mükemmel gol. Son düdük geliyor. Pedro Bidegain'de kazanan çıkmıyor. San Lorenzo 1, Racing 1 maçın sonucu değerli izleyenler. Ufak bir hatırlatma. Asya kıtasının heyecanı, AFC Kupası ve Asya Şampiyonlar Ligi D Smart ekranlarında önümüzdeki hafta sizlerle beraber olacak. Ben spikeriniz Taha Burak Yavuz. Mutlu günler diliyorum.
Ve maçı bitirdim, toplandım, çıkıyorum off-tube'dan. Bir maçı daha geride bıraktım. Bu videolara verdiğiniz destek için teşekkür ederim. Hoşça kalın.